Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün üç Mart, iki gün önce sanırım ders seçimlerim başladı. Ben ders seçimlerimi yaptım ama sizinle de beraber böyle bir tekrar gözden geçirmek istiyorum. Çünkü bölümümle alakalı çok soru alıyordum. Bilmeyenleriniz için ben İstanbul Üniversitesi'nde Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okuyorum. Şu anda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ayrıyetten açık öğretimden de reklamcılık okuyorum. Bölümümle ilgili çok fazla soru aldım. Ama bir şekilde bölümün adını aratırlar ve karşılarına çıkarım sınıf arkadaşlarımın veya hocalarımın <laughs> diye. Amerikan Kültürü ve Edebiyatı başlığı altında hiçbir video çekmek istememiştim. Artık battı balık yan gider diyerekten bu videoyu da sohbetli bir vlog gibi yapmak istedim. Hem işte biraz bölümden bahsedeceğim. Bu dönem alacağım derslerden bahsedeceğim. Hem de günlük bir vlog olsun istedim. Bu şekilde. Ben iki bin on sekiz girişliyim. Hazırlığı sınavla atladım. Hazırlık okumadım. Derslerimi iyi diyebilirim <laughs> derslerim için yani. Ortalamam üçün altına hiç düşmedi. Hatta geçtiğimiz dönem, güz döneminde ortalamam dört gelecekti. Ben yetmiş altı aldım. yetmiş yedi ile A A düştü. yetmiş dokuz aldım. seksen ile A A düştü. İki dersimi öyle birer puanla ortalama dörtten üç yetmiş sekize düşürdüm. Şimdi ben ders seçimlerimi ayarladım zaten. Ders seçimi dememe bakmayın. İstanbul Üniversitesi'nde öyle istediğiniz dersi pek alamıyorsunuz yani. Özellikle sanki seçmeyin diye ayarlıyorlar dersleri. Mesela hemen söylüyorum. Fakülte içi seçmeli derslere ben mesela işte şey olacak sandım. Güzel güzel benim alabileceğim seviyede dersler olacak. Giriş seviyesi falan diye düşünürken İleri Makedonca iki, dördüncü sınıf Leh dili ve edebiyatının derslerini koyuyorlar. Genelde herhangi bir bölümün dördüncü ya da üçüncü sınıf derslerini alabiliyorsunuz. Ya da birinci sınıflarda yani kesinlikle böyle alamayacağınız şeyleri koymaya özen gösteriyorlar. Benim bu dönemki derslerim Edebiyat ve Tarih, İngiliz Edebiyatı iki, Modern Dönem Amerikan Romanı, Edebiyat ve Bilinç Dışı olacak. Genellikle bu derslerin hocalarını bayağı seviyorum. Ortalamamı iyice yükselteceğimi umuyorum.
Derslerin içeriğine girmeden çok azıcık bölümden bahsedeyim. Ben tercih yaparken Amerikan kültürü ve edebiyatını hiç düşünmemiştim. Çünkü hiç karşıma çıkan bir bölüm değildi nedense. Ben hep İngiliz dili ve edebiyatı odaklıydım. Önceleri çeviri bilim istiyordum ama sonra edebiyatı ne kadar sevdiğimi fark ettim. on ikinci sınıfın edebiyat dersleriyle o alana bir ilgim olduğunu fark ettiğim için edebiyat okumak istiyordum. Bana kalsa ben farklı bir dilin edebiyatını okumak istiyordum. Yani lisede zaten dil bölümü okuduğum için Fransızca, İspanyolca, Korece çok istemiştim. Ama genellikle tercihlerimi İngiliz dili ve edebiyatı üzerine yaptım. Daha yüksek sıralamada oldukları için. Birkaç güzel okulda İngiliz dili ve edebiyatı da tutuyordu. Ege'de mi? Hatırlamıyorum. Birkaç bir yerde tutuyordu. Ankara Üniversitesi'nde falan tutuyordu sanırım. Ama ben İstanbul istediğim için İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı, İstanbul Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı, Hacettepe Ankara Üniversitesi Amerikan Kültürü falan diye sıralamıştık sanırım. Pek hatırlamıyorum. Ee, İngiliz Dili ve Edebiyatı'nı kırk mı altmış kişiyle mi ne kaçırıp Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'na girdim ki iyi ki Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'na girmişim. Mesela İngiliz Dili ve Edebiyatı ya, ya da Fransız Dili ve Edebiyatı, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı ya zaten beni etkileyecek şey oradaki kültür <laughs> meselesinden geliyormuş. Genelde böyle edebiyat olan bölümler dile odaklandığı için daha çok mesela dilin oluşumunu falan da inceliyorlar sanırım. Tam emin değilim ama biz Amerika'nın kültürüne odaklanıyoruz daha çok. Bunu da şimdi diyeceğim, Amerika kaç yıllık ülke ki kültürü olacak falan diyorlar genellikle. Hemen anlatayım. <laughs> Azıcık canım bölümü. Gerçekten bölümü aşırı seviyorum. Bölüme girdiğimiz gibi işte insanların Amerika'ya göçmesiyle başladık derslerimize. Önce işte Amerika'yı neyin oluşturduğuna bakıyoruz. Amerikan kültürü olmasının sebebi de farklı farklı ülkelerden insanların kültürlerini bir araya getirip ortaya tekrardan başka bir kültür çıkarmaları zaten. Dersler genellikle benim için genel kültür, aşırı derecede eğlenceli, hemen böyle gidip arkadaşlarıma anlatmak istediğim şeyler öğrenmek gibi geçti hep. Onun için çok seviyorum. Dediğim gibi bence gerçekten harika ders içerikleri. Genellikle Amerika'yı Amerika yapan kültürleri ve bu kültürlerin ya da azınlıkların nasıl edebiyata etki ettiği, kendilerini nasıl dışa vurdukları, ne gibi zorluklar yaşadıkları ya da çatışmaları falan inceledik. Sonrasında ilerledikçe genel olarak edebiyata etki eden, mesela klasik Batı edebiyatında eski ahit ve yeni ahiti inceledik, mitolojileri inceledik, eleştiri kuramlarını inceledik. Yani genel olarak Amerika'nın kültürüne ve edebiyatına etki eden şeyleri inceliyoruz. Bu dönem mesela bir önceki dönemde Kanada edebiyatı ve İngiliz edebiyatına da giriş yaptık. Bu dönemde İngiliz edebiyatı iki dersim var dediğim gibi. Film falan incelemekten, böyle analiz etmekten, bir şeylerden keyif alıyorsanız aşırı derecede keyif alacağınızı düşünüyorum bu bölümden. Ben çünkü Bayılıyorum ya. Hani böyle müzik videosu inceleyeyim. Ha onu oradan bağlamışlar, bunu buradan şey yapmışlar. Edebi eserleri incelemek bana gerçekten aynı zevki veriyor. Aa burada bunu kullanmış, şurada şunu şey yapmış falan. Aşırı derecede keyif alıyorum. Kısaca böyle bölümüm. Çok da bunu böyle bölüm bölüm videosu yapmak istemiyorum. Şimdi dediğim gibi ders seçimlerimiz başladı. Şimdi bu dönem Edebiyat ve Tarih isimli bir dersimiz var. Dersin hedefi öğrencilerin edebiyat metinlerinin üretildiği ve yorumlandığı tarihsel koşulların farkına varmasını sağlamak. Bunu kesin ben çok seveceğim. Hangi psikolojiyle yazılmış, hangi şeyle yazılmış, ne, nereden yola çıkarak yazılmış, neye atıf yapılmış bilmem ne, bunları çok seviyorum. Bu dersi de bayağı seveceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi tekrardan İngiliz Dili ve Edebiyatı iki dersim var. Shakespeare inceleyecekmişiz. Bunu da birazcık bilemiyorum <laughs> Shakespeare. Oley, bunun için o kadar heyecanlıyım ki. Modern dönem Amerikan romanı Great Gatsby'yi inceleyeceğiz. Great Gatsby benim en sevdiğim kitaplardan biri. Çok heyecanlıyım bunun için. Aşırı derecede heyecanlıyım. Herhalde en böyle dört gözle beklediğim ders bu. En sevdiğim hocalardan biri zaten. Seçmeli olarak da edebiyat ve bilinç dışı. Freud inceleyeceğiz genellikle. Ben seviyorum ama Freud incelemeyi derslerde. Dediğim gibi ek olarak Atatürk Üniversitesi'nde açık öğretim, reklamcılık da okuyorum. Bunun sebebi de benimki gibi bölümlerde çok şey yok ya. Me- mezun olduğunda direkt bu işi yapacaksın gibi bir şey olmadığı için mezun olduktan sonra editörlük olabilir mesela, dergilerde olsun, bir yerlerde olsun, çevirmenlik olabilir ya da yaratıcılık gerektiren mesleklerde çalışabiliyorsunuz. Ben de bunun medya kısmıyla, YouTube sağ olsun, medya kısmıyla haşır neşir olmaya ve gerçekten çok hoşuma gitmeye başladıktan sonra ek olarak biraz daha böyle kendimi desteklemek için reklamcılık okumaya başladım açık öğretimden. İlk dönemimi bitirdim aslında, geçen yıl kayıt olmuştum bölüme ama devam edememiştim. Şu anda ilk dönemimi bitirdim. Bütün derslerimi verdim. İkinci dönemim için ders seçimi yaptım. İlk yıl ders alamadığım için bol bol alabildiğim kadar ders almaya çalışıyorum. Aslında altı tane falan ders alsam yetiyor sanırım. Ama ben on taneyi alıyorum. Bu şekilde bir dahaki dönem dördüncü sınıfa geçeceğim için Amerikan kültürde zorlanmamak için dört dersim olacak reklamcılıktan. Aynı şekilde son dönemimde de öyle. Bu şekilde biraz kendimi geliştirip yüksek lisansa hazırlamaya <laughs> çalışıyorum ama bakalım. Derslerden bu kadar bahsedeceğim herhalde. Ama ders içeriklerine baktık. Great Gatsby varmış ya. Ben de zaten İngilizcesini tekrardan okumayı baya baya istiyordum. Ve <laughs> utanarak göstereceğim ama bunu hatırlar mısınız?
Hala bitiremedim ya. Asla akmadı yani. Sürekli bırakıp başka bir şeyler okumak istiyorum. Güzel bir kitap bence. Asla hiçbir şey demiyorum. Ama şu an bunu okumak istediğimi düşünmüyorum ya. Bunu bitirmediğim için başka kitaba da geçemedim. Great Gatsby'yi bir daha tekrardan okumak istiyordum zaten. Çok iyi oldu. Hem de hızlı akar diye düşünüyorum ben. Bayağı seviyorum. Araya bunu sokuşturmak istiyorum okuma listeme. Çünkü akmıyordu <laughs> son zamanlarda. Belki Great Gatsby'ye geçiş yaparsam böyle arada bir değişiklik olur diye düşünmekteyim. O zaman bugün buna başlayalım beraber. Bugün yapacak bir işim yok. yedi gün yedi vlog serimiz bittikten sonra şuradan ulaşabilirsiniz yedi gün yedi vlog serimi eğer izlemediyseniz. Gerçekten bayağı büyük bir boşluğa düştüm. <laughs> Çünkü bütün gün video çekip editlediğim için ne yapacağımı bilemedim. Zaten gördüğünüz gibi yine tekrardan kameraya sarıldım. Bayağıdır da kitap okuyamadım. Hemen Great Gatsby'ye başlamak istiyorum. Bir kahve yapalım. Bugünlerde çok soğuk kahve içmek istiyor canım.
Took a trip out to Vegas, side of the road in the car. Not that your parents said we get a hotel, but it was more than both of us could afford. Wave goodbye in the driveway, swore we would keep in touch. Between the six hundred miles and a college degree, I guess that neither one is calling enough. Say what you want, leaning on my shoulder, it's a tidal wave. Always getting closer, you're the one I want. I'm not sure I know you. People don't see people getting older.
Evet, biraz kitabımı okudum. İyi geldi. Şimdi günlük yürüyüşümüze çıkacağız. Gelince artık görüşeceğiz.
Don't be afraid to come over and forget who you are. And I feel fine when I wake up on the couch. Say what you want, lean it on my shoulder, it's a tidal wave. Always getting closer, you're the one I want. I'm not sure I know you. People don't see people.
Şimdi geldik yürüyüşten. Yürüyüşe full makyaj gitmem hakkında ne düşünüyorsunuz? Ayrıca makyajımın hiç bozulmaması hakkında. Şimdi hiçbir yere dokunmadan duşa gireceğim. Sonra geleceğim tekrar size.
İzlediğiniz gibi spordan sonra duşumu aldım. Yeni bir jel denedim. Hiç hoşuma gitmedi. Bugün gerçekten bana çok iyi geldi. Birazcık böyle hem dersle alakalı bir şeylere başlamak, çok sayılmasa da dersimle alakalı bir şey okumak birazcık böyle okula motive olmamı sağladı. Ayrıca tekrardan spora başladım. Her gün bundan sonra bir saat yürüyeceğiz. Onun için iyi ve motive hissediyorum şu anda kendimi. Umarım bu hissettiklerimi kaybetmeden döneme giriş yapıp iyi bir şekilde devam ettirebilirim dönemi. Geçtiğimiz dönem dört ortalamayı kaçırdım ama bu dönemki dersler ve hocaları bayağı seviyorum. Gerçi ben bütün hocalarımı <laughs> seviyorum ama bu dönemkilerden birazcık daha iyi aldığımı düşünüyorum. Bakalım, umarım. Yani dört ortalama yapmak gibi bir hayalim var ama <laughs> bilemiyorum. Göreceğiz hep beraber. Sizi de okul serüvenimde yanımda götürmek istiyorum. Okulun ilk haftası yine böyle bir vlog tarzı bir şey çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hoşunuza giderse yazın aşağı. İlk hafta vlogu ile ilgili ne düşünürsünüz? Hoşunuza gider mi? Bekliyorum. Bu şekilde bugün yine beraber bir gün <laughs> geçirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hem birazcık bölümümle ilgili bilgi verdim. Soranlar olmuştu. Birilerinin işine yaramıştır umarım yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu da artık kapatacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere artık.